Florence Nightingale'le başlayan bu mesleki yolculuk, insanlık var olduğu sürece devam edecektir.
Öncelikle Covid on dokuz salgınında hayatını kaybeden doktor, hemşire ve tüm sağlık çalışanlarına Allah'tan rahmet dilerim. Mesleğimi severek yaptım. Tekrar dünyaya gelsem yine de hemşireliği seçerdim. Beni en çok meslek hayatımda onore eden doksan yedi yılında Yılın Hemşiresi ödülünü bana layık görmeleriydi. Ama şu anda hayatı pahasına çalışan tüm hemşire arkadaşlarımın her biri ödüllerin en büyüğüne layık. on iki Mayıs Hemşireler Günü'nü kutlarım. Çalışan arkadaşlarıma kolaylıklar diler. Allah onları korusun derim.
Ben meslek hayatımda yaklaşık otuz birinci senedeyim. Ee, normal klinik hemşireliği yanında başhemşirelik de yaptım. Ee, dokuz Eylül Üniversitesi Hastanesi'nde. Bir gün e, yine böyle idarede çalışıyorken yaşlı bir çiftin beni görmek istediğini söylediler. Buyur ettim, son derece tatlı, yaşlı, tonton iki tane ihtiyar Soma'nın bir köyünden kalkmışlar, gelmişler. Acaba hastaları var herhalde, yardım istiyorlar diye düşünürken benden son derece değişik bir talepleri oldu. İşe yeni başlayan oğullarına hastanemizden, hemşirelerden kız bakmaya gelmişler ve benden bu konuda yardım istediler. O kadar tatlı bir ısrar halindeler ki anlatamam size. Sonra öğrendim ki bu arada bu tatlı çifti başka bir hastaneden başhemşire arkadaşım bana yönlendirmiş. Çünkü orada İzmir'in bütün hastanelerini dolaşmaya başlamışlar neredeyse. Ben ne kadar istesem de tatlı tatlı ikna etmeye çalışsam da onlar çok ısrarla ve ısrarla e, oğullarını övüyorlar e, ve hastaneden güzel bir hemşire kız bulmamı istiyorlardı. Tabii ki o konuda yardımcı olamadık. Fakat bir yandan içimden de diyorum ki ben de o sıralarda evli değildim. Kelim merhemi olsa kendi başına sürerdi diyorum. Son derece böyle e, tatlı bir anıdır bu benim için. Yıllardır hiç unutamadığım bir anıdır. Benim genç arkadaşlara e, Şu çok basit bir öğütüm olacak. Lütfen ama lütfen bol bol kitap okuyun. İnanılmaz kazançlar elde edersiniz şu anlamda. Birincisi gerçekten dikkatinizi arttırır, algınızı arttırır, gözlem gücünüzü arttırır. Ee, ve meslek hayatınızda e, hemen hemen yapılan her işlemden, her e, konuşmadan mutlaka bir şey kaparsınız ve bunun yıllar içinde çok çok yararını görürsünüz. Teşekkür ediyorum.
Küçük kısa bir anı anlatacağım şimdi. Şirin bir anı. Serviste hastaları dolaşıyoruz. Yeni yatan hastalara derece, işte ördek, bir tane de işte oğlun için peçete alır mısın diye anlatıyoruz yaşlı bir teyzeye. Teyze dedi ki, kızım benim oğlum hiç ördek yemedi, zehirlenmesin, tavuk alıp geleyim ben ona en iyisi dedi. Ördeği yanlış anladı yani. Bunu hiç unutmuyorum. Çok güldüm o zamanlarda. Küçük güzel bir anı olarak kaldı bizde. Şimdi şu an çalışan arkadaşlarımı da bu zor günlerde Allah kolaylık versin diyorum. Kendilerini korumasını istiyorum. Kendilerini korumalarını istiyorum.
Meslek hayatımda tabii ki birçok anım var ama bir tanesini anlatayım. Çalıştığım yer bir ilçeydi ve e, hastalarımızı devlet hastanesine götürebilmek için denizden geçmemiz gerekiyordu. Ve yine bir gün e, ambulansla gemiye bindik ve karşıya geçecektik. Fakat bir e, şiddetli bir fırtına çıktı. Ve ben fırtınadan çok korktuğum için ambulanstan inip ambulansın altına sığındım. Ve karşıdaki aracın altındaki kişi dikkatimi çekti. Baktığımda gördüm ki ambulans şoförümüz. Ve onu görünce gülme krizine girdim. Ve neredeyse korkumu dahi unuttum. Ve hala bugün e, gemiye bindiğimde bu anım aklıma gelir ve gülerim. Genç meslektaşlarıma e, şunu önerebilirim. Kendilerine, bilgilerine güvensinler. Ama eğer çok zorlanırlarsa e, tecrübelilerden, büyüklerden yardım almayı da ihmal etmesinler.
Urla Devlet Hastanesi eskiden kemik hastanesiydi. Hastalarımız uzun süreli tedavi görüyorlardı. Bir hastamız bizi düğüne davet etmişti. Ben nöbetçi olduğum için gidememiştim. Düğün öncesi hastamız gelinlikler ve damatlıklar içinde gelin arabasıyla bizi ziyarete gelmişti. Bunu hiç unutamayacağım güzel bir anı olarak her zaman hatırlıyorum. Sahadaki çalışan arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Bu mesleği seçecek olan genç arkadaşlarıma tavsiyem mesleklerini sevmeleri ve empati yapmaları. Çok teşekkür ederim.
Meslekte otuz üç yıl çalıştım. Geçen yıl emekli oldum. Şu an emekliliğim keyfini çıkarıyorum. Çok mutluyum. E, hastanede çalışan arkadaşlara selamlar gönderiyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Şu günlerde gerçekten hakkınızı ödeyemeyiz. Nasıl, ne şartlarda çalıştığınızı çok iyi biliyorum. Sevgiler, saygılar gönderiyorum. Meslekte sadece bizim için önemli olan vicdan, biz vicdanımızla hareket edelim. Sizi seviyorum. İyi günler.
Ben bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Urla Devlet Hastanesi, e, Ada Hastanesi de denilen e, hastaneye tayin oldum. E, O zamanlar hala Kemik Hastanesi e, misyonunu sürdürüyordu hastane ve Türkiye'nin çok e, farklı illerinden, özellikle doğudan çok hasta geliyordu. E, Ve yüzde, hastaların yüzde doksanı da ortopedi hastasıydı. E, Yıllarca yatan hastamız vardı. Hatta bir hastamız iki buçuk yıl yatmıştı. İsmini bile hala hatırlıyorum. Tabii hastalar çok uzun süre yattıkları için e, onları da e, kendi evleri gibi artık hissediyorlardı ve e, servisin içinde bulunan ofis dediğimiz mutfak gibi kullandığımız bir alan vardı. Hastalar da orayı kullanabiliyorlardı. E, Bir gün o uzun süre yatan hasta geldi bize. İşte e, buyurun dedi, sizi e, ofise almak istiyoruz dedi. E, Bir gittik, e, balık yakalamışlar. Zaten hastane denizin ortasındaydı. Hani hastalar gidip oltayla balık da yakalayabiliyorlardı. Balık yakalamışlar, pişirmişler ve bize ikram etmek istiyorlar. Biz tabii çok şaşırdık. E, dediler ki siz sürekli bize bakıyorsunuz, hizmet ediyorsunuz. Biz de size bir böyle jest yapmak istedik dediler. E, daha mesleğimin ilk yıllarıydı ve e, ha, hiç unutmuyorum. Benim için çok değişik bir e, anı olmuştu. Genç meslektaşlarıma da e, tavsiyem şudur. E, kendinizi önemseyin, mesleğinizi önemseyin. E, hangi meslek grubu olursa olsun e, kimsenin e, sizi kullanmasına izin vermeyin. Sağlıkla kalın.
Uzun yıllar e, hemşirelik görevi yaptım. Şu an emekliyim ve bahçe işleriyle uğraşıyorum. E, size kısa bir anımı anlatacağım. Radyolojide çalışırken e, ince iğne biyopsisi yapıyorduk. Biyopsi bittikten sonra hastaya buz vermemiz gerekiyor. İğnenin batırıldığı yere koyması için. Hasta da bunu direkt ağzına atıp ve yuttu. Tabii ki biz de buna çok gülmüştük. Halbuki biz ona nereye koyacağını söylemiştik. Ondan sonra bir de arkadaşlarıma ikinci olarak hiçbir zaman kendilerini ezdirmesinler ve ezmesinler.
Çok başarılar diliyorum herkese. Hemşireler Günü kutlu olsun.
Yeni göreve başlayacak arkadaşlara e, şunları tavsiye ediyorum. İnsanı sevmeleri, çünkü bizim mesleğimiz insan odaklı. Ben çalıştığım sürece e, gerek iş yaşamımda gerek özel hayatımda hep hemşire arkadaşlarımın sorunları, sorunlara yönelik çözümleri, bu önerilerle ilgili projelerde yer aldım. Hemşireler Derneği'nde yönetim kurulunda aktif olarak çalıştım. Sendikalarda yine e, aktif olarak, Sağlık Sendikası'nda aktif olarak çalıştım, genel sağlık işte. E, elimden geleni bu mesleğin daha üst seviyelere ve daha e, güzel şartlarda çalışılması için her türlü gayreti gösterdim. Aynı tavsiyeyi arkadaşlarıma da tavsiye ediyorum. Çünkü e, bizim mesleğimiz e, ekip işi ve birbirimizi kollamamız gereken, birbirimizi eğitmemiz gereken bir meslek. E, hepinize sağlıklı günler diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Bir anımı anlatmak istiyorum. Ee, şeker komasında bir bayan hastamız vardı, Canan isminde. Ee, şeker komasından çıkıyordu, komada gelmişti. Sürekli süt diye bağırıyordu. Sabah ben ona bir iki bardak süt götürdüm. Ee, komadan çıktı, iyileşti ve her hemşireler gününde ve özel günlerde benim ziyaretime geliyordu. Hiç unutmadım o hastayı. Yeni arkadaşlara da tavsiyem kendine yapılmasını istemediği davranışı hastalara da yapmamasını ve insanları sevmelerini tavsiye ederim.
Meslek hayatımdaki bir anım, hastane çalışmalarımın ilk yıllarıydı. Acil, acilde çalışıyordum. Tanıdık bir hasta geldi. Bütün müdahalelerimize rağmen hastayı kurtaramadık. Kendime geldiğimde bütün doktor ve hemşireler başımdaydı. O arada bayılmışım ben. Bu anı bana meslek hayatımda duygularımı yitirmeden soğukkanlı çalışmam gerektiğini öğretti. Genç meslektaşlarıma tavsiyelerim, mesleğinizi severek ve saygı duyarak yapın. Teşekkürler.
otuz beş yıllık hemşireyim, emekliyim. Komik bir anı demiş Melahat arkadaşım ama benim hayatım boyunca hiç komik anım olmadı. Sanırım mesleğin en stresli yerlerinde çalıştım. O yüzden yaşadığım anılar çok komik değil, daha çok benim canımı acıtan anılardı. O yüzden bir komik anı anlatamayacağım. Genç meslektaşlarıma önerim, mesleklerin her zaman arkalarında durmaları, her koşulda ilk gün işe başlamış gibi mesleklerini özenle ve gereken saygıyla yerine getirmeleri. Teşekkür ederim.
otuz sekiz yıllık çalışma hayatımın hayatımı iki bin on dokuz yılında Mart ayında bitirdim. Emekli oldum. Size anlatacağım komik anım bir hemşire arkadaşımla ilgili. bin dokuz yüz seksen yılında Bilecik Sağlık Meslek Lisesi'nde okurken hastane stajına çıkmıştık. Hastanemizde küçük bir bahçesi olan, bahçesinde minik bir havuzu olan iki katlı, elli yataklı küçük bir hastane. Serviste bir hastanın başında hastaya bakım verirken bizden sorumlu servis hemşiresi benim yanımdaki çok samimi arkadaşımdan hastaya ördek getirmesini rica etti. Arkadaşım da gitti. Bekledik. Gelmedi. Biraz daha bekledik. Hiç ses yok. Hastane küçük bir hastane zaten. E, hemşire hanım beni gönderdi. Ben de gittim. Tuvalete arkadaşım yok. Ama e, birkaç tane ördek var. E, o ara gözüm bahçeye ilişti. Baktım arkadaşım bahçedeki o küçük havuzun etrafında gerçekten ciddi bir şekilde dolanarak ördek arıyor. Önce inanamadım. Sonra seslendim. E, tabii e, hemşire hanıma ve diğer arkadaşlara bunu söylemeden kendi aramızda e, güldük, çok eğlendik. E, arkadaşım geldi, ben de ördeği götürdüm. Serviste bulamadığımızı diğer servisten aldığımızı söyledik. E, sonra bu arkadaşım e, mesleği bıraktı birkaç yıl çalıştıktan sonra devlet sanatçısı oldu. E, demek istediğim, bizim mesleğimiz severek, isteyerek yapılacak bir meslek. Bu arkadaşım çok severek başlamamıştı. E, o yüzden çalışan arkadaşlarıma, yeni mesleğe atılacak olan e, arkadaşlarıma önerim, gerçekten e, yardım etmeyi, insanı e, seviyorsanız e, bu mesleği seçin. E, eğitiminize çok önem verin. Lisansınızın üstüne yüksek lisansınız, doktoranız, e, mesleki gelişmelere takibin, gelişmeleri takip etmeniz, seminerlere katılmanız, kendinizi geliştirmeniz e, meslek ve kendiniz açısından e, çok önemli. E, ayrıca korona günlerinde e, emeklerinizden, sabrınızdan, özverinizden dolayı tüm sağlık çalışanlara, çalışanlarına e, teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.